Acil tekmeleri gözüne kaşına, lirikal sopaları başına başına. Rap'i dokuz aşamalı aşama. Bunu geldi kaşama. Mikrofonda rest in peace baba kattafi şampres için yazarım vallahi. Çekerim gece gelirim billahi. Keke keyif eşeklerde olur. Bremen'in keyfinin çobanı ikinci kralın hapçı verir. Ama kahyalarına ilişmeyin, hemen ardından bekçi gelir. Etek altından tüttürüyorsunuz ondan her papatyanız hep çileli. Karışma bende, aynı kafayı yaşatır sana Sultanbeyli'nin rapçileri. Keş, keş, keşfede halvet, halvet keştehila. Lanet gelirse tüm düşler gibi ölüme davet. Serap Çağlar hoş geldin. Kulağında gerçekleşen hayalimin yankıları. Ne yazık ki halvet söylüyor senin en sevdiğin şarkıları. Panik yapma hayata, naniki yap. Çünkü biz çok iyi biliyoruz zehir dolu hangi kap, hangi kap. Sokaklarda bir hızız derler ama inmezler arabalarından. Arabada gibi. Değerli arkadaşlar, canlı yayınıma hoş geldiniz. Size Cashflow ve Halveti Meşk'in arkadaşlar bir fiyatını söyledim. Hepinizi çok seviyorum. Nasılsın demiş Serap Çağlar, teşekkürler. Çok sağ olun arkadaşlar. Çiğ Köfteci Yücco nerede arkadaşlar? Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nde. Eğer siz de Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nde oturmaktaysanız Çiğ Köfteci Yücco'nun dükkanına gelebilirsiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. <coughs> Hele ellerim marifetli hem sesin. Oo, teşekkür ederim Serap Çağdaş. Akif, yo, üstüme iyilik, sağlıka dostlar, ceza rap yapar çok kötü tostlar. Dostlarınızı bakıma alına fokozlar. Kozlarınıza yakın oluna be kozlar. Elimize geçti neredesin popstar. Los Vasol'un ayakkabı boya koslar. Az konuşana kurdele takacaklar. Kara tahtaya da ceza yazacaklar. Yükselen ben değilim bak asansör. Şayet beni gördüysen senin gözün kör. Peşimde yalaka onca sahte dost var. Elinde sonunda yalnız bırak onu dostlar. Bir bakın derken şöyle ben içine girdim öyle. Bu ortam işte böyle. Bu nasıl iş söyle. İpi kopmuş alemin, çivisi çıkmış dillerin. İnadım inat giderim tersine dilim fenerim. Yol uzun ve pek dikenli, çok uzunla temen tükendim. Yoksunun bir çare, kimi zaman da yalnızım avare gezdim. <coughs> Bak ne hale geldim. Kim nasıl baktıysa öyle gördü. Ben buyum. Nokta koyduk bitti. Abi Musi. <coughs> Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Saygı ve sevgiler. Onur hoş geldin. Arkadaşlar ilk on dakika gördüğüm kişilerin ismini yazıyorum. on dakikadan sonra Nehir hoş geldin kardeşim. Biraz geç geldin.
Değerli arkadaşlar, bugün ilk teravih namazı gerçekleşecek. İslam aleminin en kutsal ayı Ramazan ayına girmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Ramazan ayında herkese Allahu Teala günahlarından arınmış bir şekilde bayrama ulaşmayı nasip etsin diyoruz. Küçük çocuklar, sizler tek orucu tutabilirsiniz. Anneler babalar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz gerçekten de çok iyilersiniz. Abi ne olur Efe yaz demiş. Efe de yazarım, Befe de çiğ köftenin üstüne isim. Yazıyorum Ravza Nur'un ismini. Ravza Nur'a selam gönderiyor. Ravza Nur. Ravza Nur. Biraz karışık oldu ama olsun. Ravza Nur idare et. Nimetle o oyun oynanmaz demiş Cirotto. Sen git önce ismini düzelt oğlum. İsminin ne bok olduğu belli değil. Zeynep. Böyle YouTube'dan salak salak isimler takıyorlar kendilerine. Ondan sonra ah, nimetle oynama ne değil. Sana ne oğlum ya? Seni ne ilgilendirir dostum? Sen kendi işine baksana. Alin hoş geldin. Sen git önce ismini düzelt oğlum. Allah Allah ya. Manyak mısınız nesiniz ya? Hasan hoş geldin. Arkadaşlar Azerbaycan'a selam gönderiyorum. Eğer bizleri Azerbaycan'dan izleyen kardeşlerimiz varsa Azerbaycan arkadaşlar tek millet iki devlet. Üveys hoş geldin. Üveys hoş geldin kardeşim. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Sine hoş geldin. Cansınız, ciğersiniz. Değerli arkadaşlar, yemek yediğinizde tabağınızda lütfen artık bırakmayın. Tabağınızdaki bütün yemekleri yemeye çalışın. Berhan hoş geldin. Hayvanlara güzel davranın. İnsanlara saygılı olun. Şefkatli olun arkadaşlar. Bitkilere, doğaya. Mesela ben bugün ormana gittim arkadaşlar. Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi. Teferrüş Ormanı var. Yani Yıldırım Caddesi'nin girişindeki ormana gittim. Daha doğrusu yanından geçtim. Arkadaşlar içimden bir dünya küfür ettim ya. Gerçekten öyle küfürler ettim ki. Yani arkadaşlar ormanda gitmişler, kaymışlar, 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 kaymışlar. Bütün pisliği ormana bırakmışlar. Karda, karın üstünde kaymışlar, kaymışlar, kaymışlar. Sonra bütün o kağıtları, ambalajları, yedikleri yemeklerin pisliklerini, çöp torbalarını, plastiklerin hepsini insan olmayan varlıklar ormana atmışlar. Ya kardeşim ormanlarımızı neden kirletiyoruz ya? Ya kim temizleyecek şimdi onları arkadaşlar? Her taraf var ya, görmeniz lazımdı. Yani Sultanbeyli halkı yapmayın ya. Böyle şeyler niye yapıyorsunuz arkadaşlar? Madem oraya gittin, kaydın kardeşim. Kaydın. Tamam evet kaydın arkadaşlar. Eğlendiniz eyvallah. Ya kardeşim çöplerinizi çöp kutusuna atsanıza ya. Arkadaşlar sizler öyle yapmayın, tamam mı? Kesinlikle yerlere çöp atmayın arkadaşlar. Gidin çöp tenekesine atın ya. Görkem. Doğru mu ya arkadaşlar? Doğru muyum arkadaşlar? Hak veriyor musunuz bana?
Yapmayın ya. Berra hoş geldin. Arkadaşlar doğamızı temiz tutacağız. Lütfen ya. Bakın lütfen arkadaşlar. Alp hoş geldin. Eğer bizler doğamızı temiz tutmazsak, ormanlarımızı temiz tutmazsak, sularımızı temiz tutmazsak ya arkadaşlar bir daha bu ülke yok ya. Dünyada böyle bir güzel ülke yok arkadaşlar. Türkiye kadar güzel bir ülke yok. Yapmayın ya. İkra hoş geldin. Yani arkadaşlar o ormanı gördüm, gerçekten çok üzüldüm. Ormana bir sürü pislik atmışlar. Yani neden atıyorsunuz arkadaşlar? Hayvan değilsiniz siz ya. Hayvanlar çünkü yazık olur. Hayvanlara, hayvanlar doğayı kirletmezler ya. Hayvanların arkadaşlar dışkısı bile doğada arkadaşlar işe yarıyor ya. Bizim insanlarımız ne yapıyor? Ormana gidiyorlar eğlenmeye. Her yerde içki şişeleri, her yerde arkadaşlar plastik çöpler, şişeler, su şişeleri, yedikleri yemeklerin şişeleri. Yani ormana pislik atanlar Allah sizin belanızı versin, tamam mı? Heh. Ormana pislik atanlar Allah sizin belanızı versin. İnşallah siz de pislik olursunuz. Çöp poşet olursunuz, herkes sizi çöpe atar. <laughs> Nasıl da ama gençler? Eğlenceli miyim? Benim adımı yazar mı? Yazamazsın. Yazmayayım. Arkadaşlar kimin ismini gördüysem onun ismini yazıyorum. İlk on dakika arkadaşlar. Bakın Alp'in ismini mesela iki kere yazdım. Neden? Çünkü Alp, Alp arkadaşlar. Sıbbah hoş geldin. Alp arkadaşlar ismini bir kere yazmamış. İsmini defalarca yazmış Alp arkadaşımız. Ondan dolayı ne oluyor arkadaşlar? Ben onu Alp'in ismini görmeyi, yani Alp'in ismini daha çok görüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar benim dükkanım Sultanbeyli'de. Sultanbeyli. Sultanbeyli arkadaşlar. Var mı Sultanbeyli'de oturanlar arkadaşlar? Bakın mesela ben şunu çok e, önem gösteriyorum değerli arkadaşlar. Abi hiç kimse Ali'ye yazmıyor. Ali'ye al kardeşim yazdım. Görmem yeterli arkadaşlar. İsminizi görmem yeterli. Değerli arkadaşlar mesela ben şunu sevmiyorum. Okulda arkadaşlar ya okulda uslu olalım. Okulda terbiyeli olalım. Okulda ahlaklı olalım. Annemizin babamızın arkadaşlar yüzünü yere çevirmeyelim. Derslerimize çalışalım arkadaşlar. Çok kolay ya. Bugün ne öğrendin arkadaşım? Bugün ne öğrendin? İstanbul'un fethi. Ya kardeşim eve gittiğinde İstanbul'un fethini bir bak. Bugün ne işledik? Ne konusu işledik? İstanbul'u kim fethetmiş? Kaç yılında fethetmiş? İstanbul neden fetholunması gerekiyordu? Yani Osmanlı Devleti için neden önemliydi İstanbul'un fethedilmesi?
Ya arkadaşlar mesela dünya. Dünyamız nedir? Elips şeklindedir değil mi? Biraz eğiktir. Kuzeylerde basık. Ekvatora doğru dışarıya doğru genişler. Değil mi arkadaşlar? Dünyamızın belli bir eğim açısı var. Doğru mu? Bir yörüngesi var arkadaşlar. Yani bunları bilmek lazım ya. E öğretmenler bunları size öğretiyor kardeşlerim. Arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Sizin imanınızı yerim ha. Bu arada arkadaşlar bütün Sivaslılara, elli sekiz Sivaslılara selam gönderiyorum değerli arkadaşlar. Sultanbeyli'den bütün Sivaslılara selam gönderiyorum. Deniz merhaba, Hamide Nur. Arkadaşlar ismini gördüğümü yazıyorum. Lütfen bana darılmayın. Lütfen kızmayın. İsminizi gördüğüm zaman Aleykümselam, hoş geldin. Sağ olasın Nurullah. Sen nasılsın Nurullah?
Yücel bana Sakın abi gönderdi beni.
Evet, hoş gelmişsin.
Dürüm işleri.
Tamam, buyurun. Dede hoş geldin. Evet arkadaşlar, yarış başladı.
Yücel abi yeşillik domates. Salata turşusu yok değil mi?
Salata turşum şu an yok ya.
O zaman yeşillik domates, bir de tuz limon.
Vallahi iyi ya. Yeşillik, limon.
Limon tuz diyeceğim.
Yeşillik, limon. He?
Bir de tuz.
Dede müzik. Ya müziği çok fazla tavsiye etmiyorum ben. Ben şimdi müzik çalsam Sansar Salvo çalarım. Sansar Salvo'yu da kimse istemez abi.
Hayır,
Hadi eyvallah, bu da paket olsun. Dede sana şimdi suçlu mu yapalım? Yoksa normal mı yapalım? Nasıl istiyorsun? Hadi eyvallah, bu da paket olsun. Ya vallahi dışını şu an kaplayabilemem belki de. Yok, ee, ben şey yaptım. Hani hepsini ben yaptım aslında, yapıyorum da ya dışını kaplayabilmek için şey yapmak lazım. Yok yok. Ee, kalın cipsten olmuyor. İstiyorsan yapayım, fark etmez. Dede öncelikle sana şöyle bir tadım vermek isterim. Hadi eyvallah, bu da dede olsun.
Neresin ya? Var yok. İyisin inşallah.
Çalışıyorum.
Evet. İçerisinde neler olsun efendim? Maydanoz. Havuç. Evet, devam edelim.
Havuç göbek.
Göbek.
Turşun var mı?
Şu an yok yere ya. Şu an eksilerdeyiz ya. Utandırma beni. Başka bir şey isteyip utandırma.
Yok ya.
Limon istiyor musun?
Soslardan koy, limon şey.
Doritos şişe kırmızı mı? Evet. Başka dedi domates.
Domates falan istemiyorum.
Tamam. Soslardan sonra. Aleykümselam, hoş geldiniz limon.
Soslardan
Soslar hepsini atayım mı? Ekşili sos.
az az az.
Tamam. Acılı sos. Burgere. Aslı istiyor musun?
Koyalım şimdi.
Seni vereyim. Sana bir sushi yapacağım dostum. Gerçek sushi yapacağım. Yani direkt şeye saracağım. Yosun'a. Evet arkadaşlar, Yücco'nun yerine hoş geldiniz. Sushi mi? Tamam. E, Doritos istiyor musunuz? Doritos dışında değil de içine atabiliyorum istiyorsanız. Tabii. Buyurun efendim lütfen. Beni sobanı yakabilirsin. Arkadaşlar size isterseniz şey yapın. Arkadaşlar bin yüz yirmi lira var, yüz elli T L'lik var. Hangisinden yapayım? Evet, hemen yapayım.
Hoş geldin. Azat şimdi değil. Şimdi değil Azat.
Niye abi?
Abicim bak sıra var. Beklersin.
Sen bitirdin ya.
Ya beklersin abi. Beklersin Azat. Bazı yerlerde bazen olmuyor. Bak şu an dürüm yaptım. Dürüm yapıyorum kanka. İçinde her şey olsun mu? Gördün mü nasıl sushi dürüm yapıyorum? Nasıl da yapıyorum. Sattın mı pideleri? Ben de pide satacağım ya. Pide satacağım da anlaşamadım ya. Aa Azat hoş geldin ya, burada mıydın sen? Azat ne oldu? Hasan'la İbo'yu da kaybettin. Ne yapacaksın Azat? Eleman mı?
Niye kaybettin abi?
Hayır. Onlar gidip başka yere çalışacak ama.
Onlar başka yerde çalışmıyorlar. Kendi dükkanlarında.
Tamam işte yani başka yere derken yani senin yanında çalışmıyor sadece. Bunu demek istedim.
Benim yanımda çalışmıyorlar. Kendi dükkanlarında çalışıyorlar.
Ooo Azat Bey, tam bir patronsun sen ya. İşte bunu istiyoruz abicim biz ya.
Azat Bey, hemen yapacağım. Seni biraz bekletiyorum biliyorum ama senin gibi bir insan beklemeyi sevmez. Çünkü neden? Sizler paralı insanlarsınız abi. Paralı insanlar <laughs> hayatta beklemeyi sevmez. Soslardan acı sos, burger sos, Asya ateşi sos, ekşili sos. Hepsinden olsun mu? Çok büyüyeceğiz. Aşırı büyüyeceğiz. Şubeler beş yüz tane. Her yerde Yücco'nun yerini göreceksin Azat. Yücco'nun yeri fark yapar. Çok zaman alıyor. Azat.
Azat Bey gördün mü? Biraz bekledim ama.
Artık adamlara yesinler yani.
Tabii tabii ki arkadaşlar, bakın bunlar özel spesiyel yani. Parasını yapmaz şeylerde o çarptım ama. Evet arkadaşlar, üçüncü ürünümüz hazır. Evet, değerli arkadaşlar, sizi biraz beklettim, kusura bakmayın. Sizi beklettiğim için gerçekten arkadaşlar hiç utanmıyorum kendimden.
Ya.
Evet.
Abi iki yüz liralık şey yap, paket yap, Oğuz abi verirsin. Oğuz abi orada bekliyor. Ben dükkana geçiyorum.
Öyle mi?
Aynen. Abi vereyim ben parasını. Onu verirsin Oğuz abi.
Onu da karışık bir şey yap, güzel yap dükkanı.
Azat bir şey söyleyeceğim. İçine ne olsun?
Ha? Karışık.
Dedi lavaşın bir tane şey koysun dedi, ben hesaplaşırım.
Ne dedi?
Lavaşın ben bol koysun dedi, ben ona hesaplaşırım.
Ya tamam söyle bakalım kaç tane var?
Sorun yok.
Söylesek.
Niye sen yaşıyorsun?
Tamam tamam açarız. Neydi? Dedi var. Dedi var dedim, onlar var, gözünü seveyim.
Babanı bir göremedim.
Babam valla bugün geldi buraya da. Çok beklemedi, gitti bir şeyler anlattı, ben anlamadım.
Ne gibi?
Ne bileyim bir, bir şeyler anlattı da. <laughs> Ben anlamadım kanka.
Kafayı veremedim diyorsun.
Kafayı veremedim kanka çünkü başka şeylerle ilgileniyordum. Baba dedim sonuç ne dedim. O arada müşteriler geldi, bir şey geldi.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi?
Aleykümselam Oğuz Bey, hoş geldiniz. Hemen hazırladım siparişinizi. Yedi tane lavaş yetiyor mu?
Yeter abi ya.
Yorulmuş gibi bir halim var.
Diş ağrısı abi ya.
He?
Diş ağrısı ya. Üç gündür vallahi.
Allah yardımcın olsun. Vallahi bu, bu var ya şu son günde diş ağrısını duyduğum üçüncü, dördüncü kişisin.
Çektiremedim de iltihap varmış.
Bu bana bir mesaj mı acaba?
Vallahi bilmiyorum abi. Mahvettim ben.
Bir tane yeter mi?
Ha yeter abi. Evde çocuk kazanmış. Sen ne yapıyorsun abi, işler nasıl?
Valla aynı abi. İşler idare ediyor. Bakalım. Ee, Ramazan ayı nasıl geçecek?
Bundan da geç açarsın biraz.
Ayarlayacağız ya. Aksos olsun mu?
Olsun abi. Zaten iftardan sonra belki de açarsın.
Hemen açalım. Yok ben normal gün içinde de açayım da.
Ya bir tık geç açarsın.
Bir şey olur mu? Ya tabii canım ona göre.
Ya sabahın köründe kimse gelmez oruçlu.
Tabii canım. Ya normalde okul saatlerinde açmam lazım.
Ama iftar saatinde gelirler. Yok okul saatinde olur da iftar saatinde de olur yani.
Öyle. Tabii tabii. Ya geçen sene iyi geçmişti abi.
Adam canı çeker.
Yani beklediğimin üstünde geçti abi. Yani sonuçta Ramazan ne olacak sanki?
Aynen öyle.
Dükkanımız açık kalsın. Kira, elektrik, su çıksın abi. Gerisi boş.
Tabii canım.
Ramazan'da da kazanmayalım abi. Ne yapalım?
Öyle. Abi görüşürüz, Allah'a emanet.
Oğuz Bey buyurun. Allah bin bereket versin.
Hadi hayırlı işler abi.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Verdin mi parayı?
Hallettik.
Nasıl babanın sağlık sıhhat iyi mi?
İyi ya dede. Bir sıkıntısı yok Allah'a şükürler olsun. Ee, bir apandisten bile bir ameliyat olacak herhalde. Yani onun haricinde şey yok. Bir sıkıntısı yok. Şükür Allah'a. Amin amin. Oh be. Bıraktım şeyi abi.
Yunus Turan geliyor mu?
Yunus Turan geliyor ya arada bir.
Ne zaman geldin sen?
Vallahi en son belki iki üç hafta olmuştur ya. Tam hatırlamıyorum ama iki üç hafta olmuş olabilir. Nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi? Allah razı olsun. Şımartmayın beni. Biraz kötü deyin de havaya girmeyin.
Bak, şimdi geldim.
Allah razı olsun. Valla onun resminde yoğunluk vardı, çekemedim ya. Yoksa her böyle yaptığım resmini çekip atıyorum. Tabii tabii. Var. <laughs>